1'de.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız. Mesela Mehmet Bey ve eşi Belgin Hanım. Ne deneseler yakışır. Denedikçe de akılları karışır. Ama içleri hep rahattır. Çünkü burada 7 günde iade, 30 günde değişim imkanı olduğunu bilirler. Size özel hizmetlerimiz ve uygun fiyatlarımızla hep yanınızdayız. Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
İftara herkesi çağırın. Sulu yemek yapan Karaca Air Pro Cook Duo'yla birbirinden lezzetli ev yemeklerini aynı anda kolayca hazırlayabilirsiniz. Bu Ramazan da sofralarda bereket var. Paylaşacağımız çok şey var.
Sende Karaca var mı?
İftara onu mu yapsam, bunu mu yapsam diye düşünmeyin. En sevdiğiniz iki ev yemeğini Karaca Air Pro Cook Duo'yla aynı anda hazırlayabilirsiniz. Bu Ramazan da sofralarda bereket var. Paylaşacağımız çok şey var.
Sende Karaca var mı?
Nesquik'le sabahları eğlenceye dönüştürmeye ne dersiniz? Nesquik nefis lezzetiyle sütü sevdirir, sütün iyiliğini eğlenceye dönüştürür.
Nesquik, büyümek çok eğlenceli.
Nestle'den. Yemekte misafir var.
Eksik sanki tabaklar. Madame Coco tamamlar. Madame Coco. Oh, Madame Coco. Oh, Madame Coco.
Normal bağışıklığı destekleyen D vitamini içerikli Nesquik'le sabahları eğlenceye dönüştürün.
Nesquik, büyümek çok eğlenceli.
Dört dörtlük beslenme için haftada en az 4 kez duru. Mesela bugün.
Bambi sayısız ilke imza attı. En doğal uykular için Kapok Natürel.
Doğanın mucizesiyle uyumak için.
Hepsi bir Bambi buluşu. İyi uyku için bir gün Mars'a gitmek gerekirse onu da yine Bambi yapar.
Bambim var benim.
Anne sütünden sonra her şeyin en doğrusunu yapmak isterim. Ki sen bana ömrün boyunca hep böyle gülümse. Güvenmeliyim.
Tüm bunları şahsen garanti ederim.
Yeni rüyalar görmenizi sağlayacak bir hediye varsa o da yine Bambi'den gelir. Sizi yumuşacık sarıp sarmalayan Joval'in yeni stil nevresim takımı Bambi'den yatak alana hediye.
Bambim var benim.
Biz bu sahada 6 kişi olsak da aslında milyonlarca kadınız. Ve hepimiz aynı takımdayız.
MediaMarkt olarak son teknolojilerimizle kadınları tüm sahalarda destekliyoruz.
Bebekler bebelak seviyor, iştahla içiyor, vitamin mineral alıyor, yüzler gülüyor.
Bebekler bebelak içiyor. Lık lık lık, lık lık lık. Bebekler şipşak çözüyor. Yüzler Bebelak.
Beşi bir arada içeriğiyle
Günün en lezzetli anı başlıyor. Pınar Aç Bitir kolayca açılır. Göz açıp kapayıncaya kadar afiyetle yenir, doya doya bitirilir. Pınar Aç Bitir. Lezzetini herkes bilir.
Bu filtre size dişlerinizin sarı olup olmadığını gösteriyor. Ama yeni Colgate Optic White Oxygen'ın aktif oksijen teknolojisi 3 kat daha fazla etkiyle 3 günde daha beyaz bir gülümseme sağlar. Yeni Colgate Optic White Oxygen 3 günde gerçek beyazlık.
Seviyorsan seveni çok.
Benimki hiç peynir yemezdi ama sütaş süzmeye bayılıyor.
Sütaş süzme gibisi yok.